Şimdi Kuba ziyaretindeyken hicretin duraklarını konuştuk. Musabbah'ta namaz kılmıştık ya. Orası Aleyhisselam Efendimizin Medine-i Münevvere'ye ulaştığı ilk noktaydı. Sabah namazını kıldılar. Sonra e, Kuba'ya geldiler. Bostan Mustazil'de Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bir hurma dallarından gölgelik yaptı ve Kuba Mescidi'nin olduğu yere geldi Hazreti Ebubekir. Oradaki Kuba halkını alıp Bostan Mustazil'e getirdi. Kuba halkı orada Aleyhisselam'a biat ettiler. Sonra Aleyhisselam Efendimiz on bir gün Kuba'da kaldılar. Medine burası ama Resulullah orada on bir gün kaldı. Neden? Çünkü Medine halkı grup grup Aleyhisselam'a gelip biat ettiler. Daha hicret yeni tamamlanmış, bekar olan sahabiler var. Hemen orada Sa'd bin Heysem'in radıyallahu anh evini bekarlara ayırdılar Kuba'da ve Kuba'da hemen namaz kılacağımız yer olan Kuba Mescidi inşa edildi. Aleyhisselam orada on bir gün kaldılar. Bütün Medine halkının gelip biatları tamamlandı ve artık Medine halkı Resulullah ne zaman çıkacak Kuba'dan diye gözetlemeye başlıyorlar. Şu nokta, şu tarihi yapının olmuş olduğu nokta Seniyyetül Veda, Veda Tepesi. Üzerindeki tarihi yapı Osmanlı Telgraf Binası. Buraya kadar her gün gelirdi Medine halkı bir kortej eşliğinde. Burada beklerlerdi. Şimdi biatlar tamamlanmış, Resulullah'ın çıkması bekleniyor ya. Aleyhisselam Efendimizin çık, öğlene kadar bekliyorlar. Resulullah çıkmıyorsa geri dönüyorlardı. on birinci gün Cuma günü Aleyhisselam Efendimiz Kuba'dan ayrıldılar. Biraz sonra göreceğimiz yer olan Rauna Vadisi'nde Allah-u Teala Cuma namazını farz kıldı. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma namazını kıldılar ve burada kendisini bekleyen Medine'nin kadınları, cariyeleri şu, şu tepede Aleyhisselam'ın Medine'ye gelişini karşılamak için o anda bir doğaçlama olarak Tala'al bedru aleyna min seniyyetil veda, Veda tepesinden üzerimize ay doğdu diye o meşhur ilahi söylemeye başladılar. Burası Aleyhisselam'ın sadece hicretteki Medinelilerin buluşup da buradan kortej eşliğinde buradan Medine'ye doğru gittiği yer ama sadece burası bununla kalmıyor. Aleyhisselam Efendimiz mesela hendek kazılırken Seniyyetül Veda hizasında geriden başlanıyor hendek kazılmaya. Şu istikametin biraz gerisinden başlanıyor ve Uhud'a doğru kazılma işlemleri başlıyor. Diğer bir özelliği burası Aleyhisselam Efendimiz eğer ordusunun başında gitmeyecekse, ordusunu kendisi olmadan gönderecekse muhakkak Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'den ayrılır ordunun başında, buraya kadar gelir, Seniyyetül Veda'da ordusunu uğurlar. Aleyhisselam'ın son tertip ettiği ordu Mute Savaşı'nda Roma'ya karşı şehit olan Zeyd bin Harise'nin oğlu Abdullah bin Zeyd'i komutan yaparak İçinde Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı, Halid bin Velid'i asker yaptığı ve Roma'ya tertip ettiği orduydu. Orduyu Aleyhisselam Efendimiz buraya kadar gelip elleriyle uğurladılar. Fakat daha sonra ağırlaşınca, vefat hastalığına başlayınca, ağırlaşınca Hazreti Ebu Bekir dedi ki ordu burada kalsın. Ordu burada konuşlandı ve Aleyhisselam'ın vefatı beklendi. Aleyhisselam vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hilafetini konuştuk Beni Sakife'de. Hilafeti tamamlandıktan sonra onun ilk vazifesi orduyu çıkarmaktı. Ancak Aleyhisselam'ın vefatıyla beraber birer birer Arap kabileleri dinden çıkmaya başladı. Eğer Muhammed hakiki peygamber olsa ölmezdi deyip bazı Arap kabileleri dinden çıkmaya başladı. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki ya Ebu Bekir, Zeyd burada kalsın. Zeyd bin Harise bu, e, burada kalsın. Afan, Usame bin Zeyd'in ordusu. Zeyd bin Harise'nin oğlu. Efendimizin bir dizinde büyümüş olduğu sahabe. Yani Aleyhisselam Efendimiz bir dizinde torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i almışsa diğer e, bacağına da e, evlatlığı olan Zeyd'in oğlu Usame'yi almış. Onlar beraber büyümüşlerdir. Usame bin Zeyd'i ordunun başına koymuş, buraya göndermişti ya. Hazreti Ömer diyor ki Ebu Bekir radıyallahu anh'a, Usame orduyu bekletsin, gitmesin. Ancak Aleyhisselam Efendimiz Hazreti Ebu Bekir diyor ki ben Aleyhisselam'ın başladığı bir işi yarım bırakamam. Ordu gidecek. Ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bizatihi Usame bin Zeyd'i atına bindirdi ve yularından tutarak atını buraya kadar geldi. Tıpkı Peygamber Aleyhisselam yapmış olduğu gibi burada ordusunu, Usame'nin ordusunu yolcu ederek gönderdi. Burası Medine'nin, artık Medine şehrinin ilk noktaları. Tepe olduğu için buradan insanlar gözetlemeler yapıyorlardı. Gelen kafileler burada karşılanıyordu. Aleyhisselam'ın karşılandığı yer, Aleyhisselam Efendimizin başında gitmediği orduyu buraya kadar gelip duasıyla beraber gönderdiği nokta. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bu dirayetiyle Usame ordusunu buradan yürüttüğünde, şimdi kuzeye doğru çıkacak. Buradan dönüyor, kuzeye doğru çıkıyor ordu. Şimdi e, Arap kabilelerinin köylerinden, şehirlerinden geçerek gidiyorlar. Onlar bakıyor ki isyan eden, dinden çıkan kabileler bakıyorlar ki ya bunlar hala daha Roma'ya ordu gönderecek kadar mukavemetteler. Bir bekleyelim. Bu orduyu Roma dağıtırsa biz isyanımızı sürdürürüz ama ordu muzaffer şekilde geri dönerse tekrar biat ederiz diye kabileler isyanlarını, yani o dinden çıkma riddetlerini isyana ulaştırmadan beklemeye alıyorlar. Ve Usame radıyallahu anh'ın ordusu zaferle döndüğünde dinden çıkan tüm Arap kabileleri tekrar İslam'a dönüyor ve İslam'ın Medine'nin kuşatılmasını önlemiş oluyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın bu dirayeti dağılan bir ümmeti bir anda toparlamış oluyor. Yine aynı şekilde Hazreti Ebubekir'in bir dirayet örneğini biz daha görüyoruz bu Vakada aynı şekilde. Kabilelerden bir tanesi, şimdi pek çok kabile dinden çıkmış. Bir tane kabile diyor ki biz İslam'da kalmaya devam ediyoruz. Ee, ancak Beni Hanife kabilesi bunlar. Ancak namaz kılarız fakat zekat vermeyiz. Bizden zekat alma. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya Ebu Bekir olabilir, zekat almayalım bunlardan çünkü her tarafta savaşıyoruz, her tarafta uğraşıyoruz. Yani bunları da şimdi bekletelim. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh diyor ki vallahi aleyhisselam Efendimiz'e göndermiş olduklarından bir ip, bir yular eksik gelsin ben tek başıma savaşırım. Oraya da bir ordu gönderiyor Aleyhisselam, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Ve Hazreti Ömer diyor ki vallahi ben Ebu Bekir kadar cesurunu görmedim. Onun o dirayetiyle dağılan ümmet tekrardan bir araya geldi. Evet, Seniyyetül Veda Tepesi üzerinde Osmanlı yadigarı, Osmanlı'dan kalan son binalardan <coughs> telgraf binası. Burasını e, Fahrettin Paşa burayı çok kullanmış dış dünyayla irtibat sağlamak için, ancak isyancılar artık burayı da ele geçirdiğinde Fahrettin Paşa'nın yapacak bir şey kalmadı artık. Buradan sonra telgraf binası da kaybedildikten sonra Medine müdafasında tamamen dış dünyaya kör bir şekilde surlar içerisinde ufak bir şehirde. Normalde e, fotoğraflar olsaydı müzeye gitsek görecektik ama hani göstermiştim ben size tren istasyonunun orada otellerin başladığı yer surlar diye. O surların içerisinde, tarihi bina içerisinde artık dış dünyadan tamamen habersiz bir şekilde müdafaa devam etmişlerdi. Burası Osmanlı'nın elindeyken hala İstanbul'da telgraflar gidip geliyordu ve son gelen telgraf zaten artık Osmanlı'nın savaştan çekildiği, Medine'nin teslim edilmesi yönünde padişah fermanıydı. Ama Fahrettin Paşa buna rağmen teslim olmadı. Hatta Fahrettin Paşa'nın artık subayları tarafından yakalandığı, zincirlendiği bir hadise var. Subayları, kendi subayları onu artık yakalıyorlar. İngilizlere teslim edecekler. Geliyor Fahrettin Paşa. Kendisi diyor ki ben artık bundan sonra bir komutan değilim, ben artık mücavirim. Yani Aleyhisselam'a sığmış birisiyim diyor. Ve kendisini valiziyle birlikte geliyor, e, Aleyhisselam'ın mescidine kapatıyor. Fakat orada yakalanıp zincirlendiğinde aşağı kata indiriliyor üst kattan ve şöyle söylüyor. Ya Resulallah, ben sana verdiğim sözü tutuyorum. Ben teslim olmadım, beni teslim ediyorlar. Ve kılıcını da yaverine vererek bunu Fatıma annemizin sedirinin oraya bırak diyor. Hani Aleyhisselam'ın hemen kabrinin arkasında Hazreti Fatıma'nın hanesi vardı. Orada Hazreti Fatıma'nın hala daha döşeği durur. Tabii şu an orayı göremiyoruz ama döşeği hala durur. Diyor ki Fahrettin Paşa, kılıcımı, Ali Osman'ın bu kılıcını Fat- Fat- Fatıma annemizin başına bırakıyorum. Yani bu davayı ben burada teslim etmiyorum, sadece bırakıyorum. Gelip tekrardan onu hak eden bir kişi alsın ve devam etsin diye Fahrettin Paşa'nın Medine müdafasında yine buranın büyük bir önemi var. Evet, Seniyyetül Veda hicretin son durağı. Artık burası Aleyhisselam Efendimizin Medine'lilerle buluşup onlarla beraber bir kortej eşliğinde buradan Medine'ye intikal ettiği son nokta. Şimdi devam ediyoruz. İstikamette Cuma Mescidi var. Orada durmayacağız. Ondan sonra Kuba'ya varacağız inşallah.